Gel. Aa, Ahmet. Ahmet abi. Ahmet abi. Kurt etimiz var Ahmet abi. Bize yemek yap. Oo bak geyik şiş. Yap abi. Yapıştır abi. Oo kuzu pişir abi. Tuz almamız lazım. Deli gibi tuz almamız lazım. Kurt sosisi de yap abi. Yap abi. Tavuk yap abi bize. Tavuk çevirme yap. Bizim it gibi tuz almamız lazım arkadaşlar şu an. 2 tane şarap. Vallahi bunları boşuna mı yaptık be? Koy. 74, 76. Parasını da verelim ekibe. Haydi iyi uykular. <laughs> Sende neler var Arda? Bakalım canım bir saniye. Al sana koyacak bir şey kalmadı. Sen neredeydin lan? Ha sen şarap yapıyordun bize. Hayvan gibi bir zırh yapmışım sana, vermişim. Aynı şekilde kalkan, efsanevi de bir baltan var kardeşim. Hoş hoş. Çık buradan. Evet. Lan seni yeni aldık gruba. Eşyol eşek. Ne diyorsun? What was I thinking? Why did I run? <laughs> Kaçtı ya bu. Onu dert ettik abi. Ne düşünüyordum ki ben? Neden kaçtım? Paniklememem lazımdı. Ah bu canavarlar. Bunlar sadece etten ve yani şeyden, etten ve kandan oluşuyor. Onları öldürmem lazımdı. Fatih alan. Think, düşün dersek işte otur savaşı analiz et falan diyoruz. 3 mutluluk kaybediyoruz. Gerek yok. Oha, eksi 2 anlayış dersek de bir tane yol arkadaşıyla ilişkisi eksi 2 oluyor. Abi sen dinlen biraz ya. Ha şunu düşür. Ebesinin örekesi kadar düşürdü yalnız. Kaç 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 kaç. O banditlerle uğraşmayalım şimdi.
Şu odunları alacağım lan alt tarafı. Ha. Şimdi bak. Kitapta 4 tane var ama açacak bir şeyim kalmamış maalesef şu an. Gel buraya. Wow, level 10. Kolay gelsin. Hoşça kalın. Allah yar ve yardımcınız olsun. Şimdi değil. Şimdi sırası değil onlarla kavga etmenin ha. <laughs> Bence değil. Lan ne var yemek? Çalmayayım hadi neyse. Odun kesemiyor muyduk burada? Dayı.
To be honest, I didn't think you'd make it back alive.
Kız.
Obviously, I misjudged you.
Ya.
Not only did you survive, but you also defeated the Ghost Pack.
Ablacım. 2 STR 2 guard demiş.
This armor layer is yours.
Diyor ki dürüst olmak gerekirse geriye canlı dönebileceğinizi düşünmüyordum. Vallahi diyor sizi diyor yanlış değerlendirmişim. Sadece hayatta kalmadınız, bir de o şeref yoksunu sürüyü öldürdünüz diyor. Al diyor bu zırh sana benden hediye. Eyvallah. Bu ne? Ha. Tamam onun şey güzel. Eyvallah. Lan şerefsiz.
To be honest, I didn't think you'd make it.
Hani davamda yardımcı olacak?
Have you undergone your initiation in the Tool's Glade?
Ha yok bizi boyama.
At last! A foreigner to trade with!
Küfür.
All those merchants, they know nothing but crowns.
Aa surf and turf tarifi. Abicim çok özür dileyerek bir baklasın ama. Ver bana hepsini ya. Ben senden bir şey almadım. Tamam canım benim. Öptüm yanaklarından. Hepimiz kardeşiz. 2 tane balık, tuz ve mantarla yapılan yemeği bulduk. Güzel. Bu neymiş? Aa, ağır zırhların yürüme hızını düşürme şeyi var ya, onu ortadan kaldırıyormuş. Okey. Artı 2 STR veriyormuş bu. Gerek yok onlara. Antidot. Bu kemeri takan şey ünite zehirlenmiyormuş. Okey. Olsun. Bir saniye. Şurada bir kaydedelim.
Polis emuce. Polis emuce. Gidelim bir polis emuce'ye, diyelim ki ben pişmanım ağabey. Gelin lan buraya. Alo.
You are wanted for a number of crimes.
Al al.
We will thank you for your contribution.
Biz de teşekkür ederiz.
Anything to declare?
Yok. Hoşça kalın, gidiyorum ben. Tamam, bu şerefsizlerin görevini yaptık. Lan bu zor. Seviye 10 onlar. Onları dövemeyiz. Şuraya, şu madene doğru gidelim. Yolda tüccar metcar görürsek onlarla, mesela şunlarla ticaret yapmaya çalışacağız. Ve çoğunlukla ne yapacağız? Tuz almaya çalışacağız. Evet sevgili YouTube, sen de videoları
Might I interest you in my humble wares, my good sirs?
beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmuyorsun. Balık. Ne oluyor lan? Bir saniye. Bir saniye. Şimdi tavuk da çok işimize yaramıyor. Ayı hiç istemiyorum. Süt. Hadi ver hadi. Süt, yemek yaparız sütle. Ha bu arada kamp. Al lan. O kemençeci dayı da soktum gözüme yayı. Na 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 na. Ya şu domuzlarla kapışmak istemiyordum ya. O yüzden arkadan dolanayım dedim. Şuradan da geçemem diye düşündüm. Şuradan şöyle geçerim. Ya haydut maydut dövmekle uğraştırmayın beni ya. Ahmetciğim, sen bize sütlerle ne pişirirsin? Boşuna almışız sütü. Otumuz yok çünkü. Bir girelim şuraya. Hacı burada bir şey var. Aşağıya doğru keşke gidebilsek ya. Burada tıklamadığımız bir yer mi var? Bunun boğazını kesmişler. Evet. Geç. Geç.
Bak, kan var. Aa, bak ayak izi var. Dışarıya çıkıyor. Tamam. Onu takip edeceğiz. Gözümüze gelmemişti bu. Gözümüze gelmemişti bu. Çünkü büyük ihtimalle geçen yayının sonlarına doğru böyle gecenin bir vaktinde geldik buraya. Benim uykum vardı. Banditos. Ya. He he. He. Ha yürü git. Hala kova. Eşşoğlu eşeklere bak. Domuzlarla da uğraşmak istemiyorum. Lütfen. Teşekkür ederim. Ay kampına tükürem. Şimdi mi yoruldunuz lan? Hadi kampımızı yapalım. Tak tak. 2 tane yemek. Alkol. 2 tane şundan. Etli krep. Etli krep yapıyorum. Tak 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 tak. Tak tak. Üf. Perfecto. Hadi uyuyun. Uyudunuz mu? Size helal olsun. Ha, şerefsiz. Halin keyfin necedir? Vallahi dayıcım. Hiç kusura bakma. Seni ondan çıkarınca kaçıyorsun. Ha gel bal yap. Ha vallahi kaçıyor ya. Kaçmasa? Ay tüccarlar gitmiş, yetişemiyor. Ha burada. Şişt, tuz satıyorsunuz mu lan? Gel buraya gel gel.
Might I interest you in my humble wares, my good sir?
Tuz lazım bana. Tuz tuz. Bana yemek lazım. Mecbur gideceğiz öteki köylere. İlk köye, ikinci köye falan tuz satın almaya, tuz stoklamaya. Ulan hatırlıyorsunuz mu? Bir ara 300'e yakın tuzum vardı. Hepsini yemek yaptık, yedik. Sis çöktü. Biraz yanaşalım, ayak izlerini göremiyorum. Aha. Tövbe bismillah. Ne yapayınız lan?
No surrender. We won't go back to the mines.
Teslim olmak yok.
We'd rather die free than remain a slave.
Madenlere geri dönmeyeceğiz. Özgürce ölmeyi köle olmaya yeğleriz. O zaman hepiniz öleceksiniz.
If it's really what you want.
Abla diyor ki ya gerçekten istediğiniz buysa
Mercenaries, over here. The all-seeing eye guides us.
paralı askerler
The all-seeing eye guides us.
buraya, her şeyi gören göz bizi korur, her şeyi gören göz bize yol gösterir.
Not this chanting again. You've lost your mind. Mercenaries, help us stop these fanatics. You'll be rewarded handsomely.
Diyor ki ablam da diyor ki gel bize yardım et. Valla bu tür durumlarda ben hep güvenlik görevlilerini tutmuş olduğum için
Stand by us, mercenaries. The all-seeing eye guides Us. We're just reclaiming our freedom.
Ya şimdi çok ikilemde kaldım. Özgürlüğünü isteyen köleler, onlarla beraber olmak istiyorum ama ben biraz nasıl diyeyim, ılık götlüyüm. O yüzden <laughs> sürekli güvenlik güçlerinin yanında olmak daha çok hoşuma gidiyor. İkisi de bir cacığa yaramıyor. Yapıştır güvenlik gücünün yanına. Bundan 3000 var anasını satayım. Şimdi yerleşelim. Bir bakalım düzen nasıl. Şimdi hepsi burada mı? Bir avuç da burada. Deniz, Ault, Menapolis, Mine. Tamam, onlar oraya fazlasıyla yeter. Koçum sen gel. Hamza nerede? Oğlum 4 kişiler orada, 100 kişiyiz orada lütfen. Siz şuraya döneceksiniz. Peymen. Bu benim adamım değil. Ahmet yer değiştireyim. Benim biricik sevgili karıcığım da şuraya gelsin. Şimdi ilk taşı kim atıyor bunlarda? Bu mu atıyor? O atıyorsa ona bir cutna bir der ki merhabayın. Nasılsınız abicim? Tanıştığıma çok memnun oldum. Sizi az tokatlayayım. Tabii ki bir tane vurmakla durmuyorlar. Az vurdu. Az daha vursaydı. Gel buraya gel. Teğmen bu sende kardeşim. Şuna bir depiyi koy bir. Bir 3. 13 mü? Bir de böyle vur. Hiç vurmadım be kardeşim. Yes, kontratak. Bir kere mi yaptık? Adam 6 kere vurdu bize. Biz bir kere mi kontratak? Yakışmadı. Yakışmadı. Milenius gel sen şunu tut kardeşim şimdiden. Abuk sabuk işlere kalkışmasın. Ellerine sağlık. Döv lan şunu. Ulan eşşoğlu eşeğin oğlu eşek. Gitti de yolun ortasında durdu.
Gitti de yolun ortasında durdu. Hamza sen de şunu döv. Çok güzel. Bir de kafasına vur. Of! Ne güzel vurduk. Yavaş vur. İyi. Lan bir kere vur. Öküz. Kaç kere vuruyorsun? Vallahi kabul etmiyorum ben. Çok vuruyor bunlar ya. Arda kardeş. Bu hayvan da çok vuracak. Keşke Erik ablayı gönderseydim buraya. Yanlış yaptım. Neyse. Arda sen bunu döversin. Sen buna dersin ki akıllı ol, aklını oynatırım senin dersin. Aklını gıdı gıdı yaparım dersin. Hı. Güzel. Sırada bu. Gel Erik abla. Şuna bir tekme at. Güzel. Bir de kılıcını vur buna. Ah. O da baltayı evirip çevirip tepsin kafamıza. Gördün mü kritiği? 68 işte bu. Ayda oğlum bu Arda'ya vuracak ha. Shit. Oh shit. Yanlış yaptık. Arda'yı orada biraz yalnız bıraktık. Bu durum hiç hoşuma gelmedi. Sana para vereyim açık. Vermiyorum lan. Ortadan ikiye keseceğim seni. Oh! Yavaş vur. İt. Ayağım kaşındı. Kılıççı gel bakayım. Şuna bak şöyle. Allahu Ekber deyip. Abi bu vurmuyor ya. Ben boşuna 350 altın verdim bunun için ha. Bir de yemek veriyorum, besliyorum köpeği. Vur karşı. Tamam vurdu. Vurdu. 53 vurdu. Kabul. Lan oğlum bir kere vurun lan. Bunlar niye sürekli peş peşe vuruyorlar? Sıra onda. Denizcim yetişiyor. Vallahi da yetişiyor. Bak şimdi. Bak şimdi Deniz bel kütürdetme seanslarına başladı. Tebrik ediyorum kardeşim. Sıradaki o. Vallahi Ahmet abimizi yanaştırmamız lazım.
Ha, şuna yanaşırsa, şuraya gelirse şu çocuğa vurabiliyor. Vur Ahmet abi. Böyle mi yakışıklı kardeşim ya? İkisine birden dokandıramıyoruz. O zaman şuna bir dokandırsan. Bakalım ne halt edecek. No. Yavaş. Niye vuruyorsun? Niye ikinciyi niye yani? Neden, neden, neden? Umut. Şey diyeyim mi? Umut kardeşim benim buraya gelir. Umut da bir kütürdetme işlemine başlar. Sonra geri kaç geri. Şu ayı sana vurmasın. Ayı çok vurdu on. Şimdi bir daha vuracak ama ya. İkinciyi vurmaya değil. Yavaş lan. Köpek. Evet. Sıra bacomda. Bak şimdi bacom şiş kebap şov. Pıtıks. Şöyle gelir şuraya. Şuradan şuna bir saplar. Aynen öyle. Saplar. Git şuna vur. Git dövüşün. Siz dövüşün. Lan bir adım daha yanaş ona. Ya it oğlu ya. İt oğlu. Bir de böyle vur. Güzel. Evet, dövüyoruz abicim. Yani elimizden geldiğince dövüyoruz da herifler birden fazla vuruyor. Hile yapıyorlar. O hoşuma gitmiyor. Vur. Çok güzel. Öldür onu. Bu da çok güzel. Gel. Bu looting experience ne katıyormuş lan bize? Üf, güzel vurdu. Okey. Kritik damage'imizi arttırıyormuş. Okey. Şimdi yağmurum gelir. Şuna bir saplar. Üf. Tek attı lan. Yağmurum gelir kocasına yardım eder diyecektim. Herife teki koydu. Aldı aklını. Akıttı sümüğünü. Şuna da bir yapıştırır. Süper süper. Git eli dablaya vur bak. Tamam, çok vuramazsın. Bir daha vuracağım mı? Ha.
Ha. Ha. Ha. Ha. Ha. Jale gel Hamza'nın yanına. Şuna osuruk bombası at. <laughs> Bak tam önünde. Buna vurdu gitti eşşoğlu eşek ya. Lan kılıççı al bunu kendine. Bir de şöyle vur. Ha, oh güzel vurdun, aferin. Bacım son. Geçir. Tebrik ederim. Öldür. Büyük tebrikler sana. Yavaş vur, yavaş yavaş. Oğlum yeter lan. Oo shit. Ahmet abim. Hani ölüyordu o Ahmet abi. Güzel. Kalbinizdendik. Gel şimdi şuraya. Sa. Allah, Arda tokat atıyor. Adamları tanklıyor. Canavar bu çocuk ya. O eşeğe kaç kere vurdu bize? O bize kaç kere vurdu? Ben kabul etmiyorum. Ben bunu kabul etmiyorum abiciğim. Oha! Oğlum yavaş vur lan. 3 kişiye birden yapıştırdı ha. Deniz'cim. Deniz. Biber kütürdetmesi daha var kardeşim seninle. Pıt. Ellerin dert görmesin. Şu köpek sana saldırmaz umarım. Ah güzel. Cutna bacı. Korur kendini Cutna bacı. Cutna bacı, Cutna bacı. Buradakiler de pek güçlü, vuruşkan insanlar değil ama yapacak bir şey yok. Vur bak. Sağ. Sağ. Güzel. Beğendim. Üf. Ne biçim kanadı lan. Vur sen de Cutna. Bu da güzel.
Okçu sen bir boka yaramazsın şu an. Gel kardeşim. Şunu bir kuşatmış olalım. Ya hak. Bu mu senin ya hak? Senin ya hak. Ha. Tebrik ederim. Gel. Bu yana doğru devam. Ahanda. Oy hoppa. Bak şimdi. Bak şimdi. Tıks. Çok hoşsun. Çok hoşsun Nebula. Bir de böyle bam. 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 Üçüncü bama gerek bile kalmadı. Ablacığım. Şuna bir tek depiyi vur be. Güzel. Bir de şöyle vur. Ellerine sağlık. Geri ablam benim. Koş lan. Koş, yetişirsin ben. Umut. Gel ben kütürtletme seansları devam kardeşim. Küt. 247. No, hayır kaçamazsınız. Kaçanın kafasına vururum. Yok öyle kaçmak falan. Yağmurcum gel bir tane. Biri burada, öteki nerede ya? Ha şu mu? Üf. 100'ün 39'u ve Mortingenstraße. Ama öteki herif nerede? Ha burada. Lan Umut yanlış yere göndermişiz. Neyse Jale abla yanaşsın şöyle. Hamza kardeş yanaşsın şöyle. Teğmen yanaşsın böyle. Lan bileydim Umut'u o yana çekerdim. Koş lan okçu. Seni çapulcu seni. Tamam. Nebula şimdi? Böyle bir adım geriye gider. Takım arkadaşına vurmadan baltayı ona vurur. Güzel. Ah yanlış yaptım.
Arda ile Ahmet'in kankalık seviyesi artmış. Çok güzel. Gel buraya kardeşim, Jale kardeşim. Pıtaks. Aa! Öldü. Medium armor. Hepsini topla. Şunu al, tamam mı? 1, 2, 3, 4 tane yeter. Geri kalanını at çöp. Hepsini tamir edecek şeyimiz yok. Bir saniye geleceğim ve sizle konuşacağım ama önce bir saniye. Buyurun efendim. Kara Küheylan level atlamış. Sana willpower ne gerek kardeşim? Sana bundan lazım. Başka level atlayan yok. Sonra kırkızlıkta güzel. Güzel. Sonra hah, şu en son aldığımız bu şerefsize. Ha biz dövdük değil mi buna zırh? Aldığım zırhı vereyim diyordum da biz dövdüysek bizim zırh üf üf üf. Bizim zırh tokat attırır. Menopolis level 8 lazım sana. Senin ben kafana tüküreyim. Arda'nın zırhı her türlü daha iyi çünkü ben yaptım. Ben yaptım ben. Gir içeri. Kamerayı kapatalım. Chatleri, sohbetleri görelim. Şunları da kapatalım. Varsa haşhaş toplayalım. Varmış.